Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft sıfır altı sıfırda arkadaşlar size çok güzel bir mod göstereceğim arkadaşlar. Araba modu göstereceğim arkadaşlar. Car modu göstereceğim. Araba modu. Ee, şimdi altta dört tane link vereceğim arkadaşlar. Birinci link e, Instagram hesabımız arkadaşlar. Oradan bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, diğer üç link de zaten modla alakalı. Şimdi e, bir texture pack vereceğim arkadaşlar. Onu indirmek zorundasınız ve bir tane de Behavior Pack yani addons yani mod olarak geçiyor. Ee, onu vereceğim. Onu indirmek zorundasınız. Bu ikisini indirmek zorundasınız. Diğeri arkadaşlar test haritası. Bunu indirmek zorunda değilsiniz. Kendi haritanızda oluşturup oynayabilirsiniz. Ama diyorsanız yani ben test haritasını oynamak istiyorum. Onu da oradan indirebilirsiniz. Ee, evet e, ben tek bir link vereceğim. O linkten e, bütün hepsinin linkini bulabileceksiniz arkadaşlar. Size öyle bir torpil yaptı. Yani, ondan bir like yani oradan gelsin yani. Neyse. Evet şimdi. Ee, ve arkadaşlar ilk saniye zarıp aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu video için sizden bir yüz like gelirse gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi giriş yapalım. Evet, test haritamız en başta görüyorsunuz. Ee, Minecraft yazıyor zaten. Ee, buradan ee, kaleme tıklayayım. Evet, buradan e, texture pack'imizi önce bir kuralım. Minecraft yazıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Güçlü texture pack'imiz. Diğerleri e, alakası yok. Onlar başka texture pack. Evet, texture pack'imizi kurduk. Modu kurmak için de evet buraya geliyoruz ve burada Minecraft yazıyor. Onu da basalım. Ok diyelim. Buradan bir daha bastıktan sonra modumuz kuruluyor. Evet, e, şu an hepsini yaptık arkadaşlar. E, test haritamıza giriş yapalım arkadaşlar. E, şimdi e, Behavior Pack yani addons e, kurmayı bilmeyenler olabilir. E, YouTube'dan araştırabilirsiniz. Çoğu kanal atmıştır zaten. E, ama e, ben araştırmak istiyorum abi söyle derseniz şey mesela e, Games arkadaşlar e, Behavior Pack diye bir e, dosya kuruyorsunuz. E, kendiliğinden yoksa tabii. Eğer varsa boş boşuna kurmayın. E, Behavior Pack diye bir dosya kuruyorsunuz. E, alttan verdiğim linki yani Behavior Pack'i indiriyorsunuz ve e, onun için atıyorsunuz. Ondan sonra da e, şey oluyor zaten. E, mod kurulmuş oluyor. Zaten texture pack'i de kurmayı biliyorsunuzdur. Evet, haritamıza çok önceden girdik. Şöyle bir göstereyim. Şöyle e, bir yarış pistimiz var. E, kısa bir yarış pisti. E, burada da bayağı chest var görüyorsunuz arkadaşlar. Bu chestlerde anahtarlarımız var. Evet. Arabaların anahtarları var. E, gördüğünüz gibi hepsinde yokmuş. En üstte yokmuş. Bunda da yokmuş. Evet. Burada arkadaşlar anahtarlarımız var. E, gördüğünüz gibi. Hatta bir tanesini alalım. Tamam, elimizde kalsın. E, sol köşede kalsın. Evet. İçeri girdiğimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi bizi üç tane e, ek karşılıyor. Yani yumurta karşılıyor arkadaşlar. Bunlar arabamızın arabaların yumurtaları. E, kırmızı araba var. Mavi araba var ve yeşil araba var arkadaşlar. Bunları hemen arkanızdaki chest'ten alabilirsiniz. Tamam, şimdi önce hangisini yapalım?
E, bu şekilde.
Ee, kırmızı arabamız, evet. Gördüğünüz gibi Arabaya pek benzemesi bile e, böyle bir texture pack var. Tekerlekleri falan. E, biraz daha özen gösterilebilirdi. Ama e, buna da razıyız, olsun, sıkıntı değil. Bu şekilde arkadaşlar kırmızı bir arabamız var. Bu blue arabamız görüyorsunuz. Ve arkadaşlar hemen arkasına da şöyle bir gri, green yani yeşil arabamızı spamladık. Görüyorsunuz bu şekilde üç çeşit e, arabaya sahip olabilirsiniz. Bu texture pack'i ve modu indirerek arkadaşlar. Bu şekilde üç e, farklı e, renkte arabamız var. E, şunu siz gidin şu tarafa doğru bakayım. E, ben yeşille bir e, şu pisti tamamlayayım. Tamam. Siz öbür tarafa doğru gidin. Evet arkadaşlar, şimdi buna bindik. E, zaten üstüne geldiğinizde mount yazıyor arkadaşlar. Ona bindiğinizde e, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi anahtarı elime aldığım an bu ilerliyor. Görüyorsunuz ki anahtarı nereye tutarsanız arkadaşlar e, o yöne doğru ilerliyor. Şimdi haritayı bitirmeye çalışalım. Şöyle ilerledik. Evet. Evet Burak çok güzel gidiyor. Şu an e, Ferrari kullanıyoruz arkadaşlar. Altımızdaki araba. E, ya da ne olsun siz e, <laughs> söyleyin abi artık. Neyse araba <laughs> o kadar güzel araba olmasa da dünyada bir ilk yani bir e, kare arabamız var. Ve şu anda üç yüz seksen kilometre hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok fazla.
Yok amına.
Evet. Neyse ilerleyelim şöyle. Yavaş yavaş haritanın sonuna da geliyoruz. Ee, sağ tarafta bitişi gördüm çünkü. Evet, buradan güzel bir dönüş. Abi spikerleri görüyor musunuz? Buradan da biz sağladık. Evet arkadaşlar ve bitirdik. Evet inelim. Dur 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 sakin ol. Evet bu şekilde arkadaşlar e, pisti bitirdik. Ne bileyim bunu şu, şu görüşle de oynayabilirsiniz. Bir de şununla bir oynayalım. E, bu şekilde bir, ay bir dakika. Heh, ters yöne gidiyoruz. Dur ters yöne dön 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 dön. Tamam. Ha, abi böyle daha zevkli. Gerçi harbi böyle daha zevkli var ya. Çok hoş duruyor. Buradan şöyle bir dönüş. Tamam. Arkadaşlar bunu e, ne bileyim arkadaşlarınızla indirip e, bir arada oynayabilirsiniz. E, olur mu bilmiyorum ama e, eğer oluyorsa gerçekten harika olur. E, kendinize özel bir pist hazırlarsınız. Ne bileyim güzel bir pist. Orada yarışabilirsiniz. Ne bileyim hani bir kanalınız varsa videosunu çekip atabilirsiniz. Belki sevilir ne bileyim. Bu şekilde arkadaşlar gayet zevkli ve güzel bir e, araba modumuz var. İnşallah videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi altta dört link vereceğim. Instagram hesabımdan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.